Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Minecraft Survival bölümüyle hepinizin karşısındayım. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi ben e, spawn olduğumuzdaki yağmur ormanlarına gittim ve böyle dörtlü fidanlar aldım ve dörtlü dörtlü buraya ektim. Gördüğünüz gibi de burada birazcık kasıldım. Şimdi size odunları göstereceğim. Ama önce bunları ekelim. Arkadaşlar bugün e, birazcık çalışacağız. Ee, Noel yaklaştı. Bir tane yılbaşı ağacı yapacağız. Hediyeler falan yapacağız. Bir de ki köylü takasına da artık bugün girmeyi düşünüyorum. Ve bu da ne? bir, iki, üç, dört, beş, beş tek bir de ki on iki tane odunumuz var. Şimdi arkadaşlar e, Noel ağacında yapraklar olur sonuçta. Ben şimdi buradaki yetişmiş ağaçların yapraklarını kırkacağım. E, bir de ki ben bölüm arası çalışırken burada bir iki üç tane creeper patlamış olabilir. Ben de buraya düşmüş olabilirim. Kim ne bilir la. Neyse arkadaşlar, e, ben buradan böyle üç üç dört stek falan böyle yapraklar kasayım, makas yapıp. Aa, arkadaşlar dur dur. Ben en son madene girmiştim işte. Bizim madenimiz burada. Demirleri pişirdim ve burada e, ve burada. Gördüğünüz gibi ben birazcık da harcadım. Böyle eşyalar falan yaptım. Bir tane balta kralı yaptım. Bir tane de bize kazma lazım. E, bunu ne yapacağız? Bunu da atalım buraya. İki tane buradan çubuk alalım. Buradan da beş tane demir alalım. Böyle aldık. Bir tane kazma, bir tane de makas. Şimdi arkadaşlar burayı hızlandırmalı bir şekilde geçeceğim. Ben buradan yaprak toplayayım. Videoya devam edeceğiz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir, iki, üç ve dört tane ağacın yapraklarını kırdım. Bir tane buradan da başlamıştım, makas kırıldı. Bu kadar. üç tek bir de kırk dört tane yaprağımız oldu. Bu bize yeterince yeter. Bunlar da bir video sonunda toplarız isterseniz. Zaten köylü alışverişine gireceğiz bugün. Zümrüt de kasacağız. Ee, size bir sürprizim var. Ahırda göstereceğim yani sonunda sonunda. Şimdi arkadaşlar buradan bir tek böyle bunu alıyoruz. Şimdi bir de ki buradan günü de alacağım. Çünkü o da sürpriz. Böyle alalım. Buradan bir tane bundan. Bir tane bundan. Ee, bir tane buradan.
Bu kadar yeter mi la? He dur dur. Bir tane buradan. Kaç oldu? Dört tane. Yeter. Şimdi bunları e, böyle boyaya çeviriyorum. Bir tane de e, ne kaldı lan? Heh, hepsini boyaya çevirdim. Şimdi bunların hepsinden bir tane yün yapacağım. Her renkten bir tane. E, bunlar sürpriz. Anladınız işte arkadaşlar. Anladınız anladınız. La bu ne lan? Yün nerede? Belki de bir yünün yapımında kullanmışızdır be. Gece mi lan? Yok, gece değilmiş arkadaşlar. Şimdi gidelim. Noel ağacımızı yapacağız şimdi. Bunu böyle buradan da böyle alalım yapraklarımızı. Şimdi ben büyük bir tane Noel ağacı yapmayı düşünüyorum. Hem de buraya. İşte tam buraya. Buraya bir o zaman temizleyelim. Böyle. Böyle böyle. Hazır buradan bir tane daha renk var. Bundan da bunu renkleyelim. Şimdi arkadaşlar birazcık yüksek olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Arkadaşlar geldim, bir çıkmış da yine. Ee, gece mi oldu lan acaba? Arkadaşlar bu kadar bence yeter, bunu kıralım. Çok oldu. Şimdi böyle yapmayı düşünüyorum. Böyle, böyle, böyle işte bilirsiniz. Noel ağacı. Böyle. Küçük mü oldu lan bu? Çok küçük oldu. Arkadaşlar uyuyoruz. Bir tane de büyütürüz bunu. Böyle yanlara. Baksanıza arkadaşlar ne küçük oldu. Biz bunu dev yapacağız. Dev. Böyle iki tane, bir tane olur ya da. Neyse bir uyuyalım. İyi, devam ederiz buraya da. Böyle. Ve uyuduk. Şimdi çok iyi bir tane biz Noel ağacı yapacağız. Köylülere gireceğiz. Yani zümrüt kasacağız. Anladınız? Anlayan anladı yani. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım da güzel olsun. Her yerden bu bir tane genişletirim yanlara. Bir tane. Bir tane. Hı. Böyle.
He, anladım arkadaşlar, böyle yapacağız. Anladım anladım. Böyle bunu büyüteceğiz. Buraya olmuyor. Bakalım nasıl oldu. Arkadaşlar Noel ağacına benziyor mu bu? E, biraz aslında dokunuşlarla benzeyebilir yani. Böyle bir dokunuşlar falan yapsak benzemez mi de? Böyle işte. Bence güzel yani. İdare eder. Eder eder idare. Birazcık da üstüne yükseltebiliriz yani. Onu koyacağız mecbur. <laughs> Neyse buradan ineriz. Tahta yoğunluğu. İşte böyle arkadaşlar. Başka bir şey yapamam yani. Elimden bu gelir arkadaşlar benim. Ne yapayım? İyi ya, ne yapayım? Hı, işte güzel. Şimdi ise size sürpriz dediğim şeye geldik. Böyle yap. Bundan altı tane düğme. Şimdi arkadaşlar. Ee, Noel Baba bize bir şeyler getirmiş. Getirmiş de bir şeyler arkadaşlar. Neden kızıyorsunuz? Arkadaşlar Noel Baba bize hediye getirmiş. Ama aslında benim isteğim başka. Nasıl yapılıyordu lan?
Bu. Heh, işte bu nasıl yapılıyor? Bu mu bu mu? Meşe büyük orman asılı levha. Böyle mi yapılıyor lan bu? Yaparız kardeş. Bundan birazcık daha al. Bu kalsın burada. Bir yatalım. Gece oldu arkadaşlar. Böyle bir yatalım. Heh, uyandık. Buradan birazcık demir alıyoruz. Zaten demirimiz bol arkadaş. Sadece bunlar. Bunu açabiliyoruz. Bununla da zincir yapıyoruz. Zincir nasıl yapılır lan? Ha, zincir böyle yapılıyor. Le. Bir, iki, üç. Bir tane daha yap. Ah işte bunlar. Ee, bir tane daha zincir. Ama bu artık lazım değil. Şimdi buradan bize on iki tane böyle soyacağız. İşte bunları soyacağız hepsini. Ve hepsini toplayacağız. Çünkü bize craft'ta lazım olacak. İyi bir craft yani. Çok iyi fikirlerim var arkadaşlar. Beni böyle sanmayın. Fikirler tıkıyor kafamdan. Siz bana bakmayın. Bende kafa uy, uçuyor. İşte arkadaşlar böyle. Aslı tahtalarımızı yaptık. Şimdi buraya geliyoruz. Ve böyle bir şey yapıyoruz. Böyle. Low. Böyle. Ve böyle. Böyle de buraya vuruyoruz. Meşale nerede lan? E benim meşale getirmedim mi? Ha arkadaşlar. Buraya önce bir şey yazdım. Dur dur. Buraya değil. Buraya bir tane böyle koyuyoruz. Ve şimdiki nüfusumuzu yazıyoruz tabii ki. Nüfus.
Nüfuzumuz tabii ki de üç yüz seksen altı. Nüfusumuzu buraya yazdık. Şimdi ise bana abone olan e, çoğu ismi bilmiyorum da benim üç yüz seksen altı abonem var. Hepsi isimlerini yazarsa böyle onların isimlerini de buraya yazabilirim. Mesela aklımda olanları yazacağım. E, böyle bu bir, sonra buraya Kırmızı maske, sonra Yusuf Emir Turan, sonra bir tane de var. Ee, Ali Yevha. Böyle bir isim vardı. Ya bu değil miydi lan? Neyse bunu yazayım. Unutulmazlar. Unutulmazlar adlı bir yerimde vardı böyle. Nice. Şimdi arkadaşlar bunlar benim hakkımda. Başka hangiler var? Ee, dur bir düşüneyim. Heh, arkadaşlar yaptım. E, buradan nüfusumuzu Muhammed oyundan nüfus üç yüz seksen altı yazdım. Böyle aklımda kalan aboneler var. Yusuf Emir Turan, Kırmızı Maske, Musa doksan dokuz doksan dokuz, sonra Unutulmazlar. Bunlar şimdi aklımda kalan abonelerim. Diğer abonelerim de isimlerini yazarlarsa buraya güzel bir şekilde bir ağaç da yapıp ağaca yazabilirim. Şimdi arkadaşlar biz demiştik bir tane böyle Noel ağacı yapıp sonra ise köylerine alışveriş yapacaktık. En sonunda da bir tane sürprizim vardı. Şimdi onu yapacağız. Böyle bir, iki, üç tek bundan alıyoruz. Bunu da al. Sonra çak iki, bu, bu kadar da bundan. İki tane çubukçu yapacağım tabii ki de. E, bunu da çevir. İki tane çubukçu yap. Bunların hepsini çubuğa çeviriyoruz. E, ben zaten video arkasında toplarım. Yorucu bir iş ol, olsa bile ladin bulunca kadar bunu da idare edeceğiz. Ne yapalım? Keşifler yapacağız. Ladin de bulacağız.
Ee, böyle. Çoğu bence artık olacak burada. Yine de yapalım. Aa, bunlar elimde kalmışlar. He arkadaşlar buraya, buraya da bir tane tarla yaptım. Vardı ya o tarla. Şimdi burada arkadaşlarımız var. Merhabalar. Hı. Ee, bir tane buraya, bir tane de buraya koyduk. E başkası alıyor mesleği. Nasıl yapacağız? Alma lan. Arkadaşlar buraya bir tane biz crafting atalım. Her yerde yapıyoruz zaten. Şimdi bunu böyle yap. Ee, bir tane onların kapılarını karıştıracak bir meslek yapacağım. Bir tane böyle yap. Bunu koy. Ee, o köylü mesleği alsın. Ben de buna mesleğini vereyim. İşte. La yine mi la? Sinirleniyorum bak. Bunu da buraya koyuyoruz. Al artık. He. Arkadaşlar aldılar bu meslekleri. Meslekleri. Şimdi arkadaşlar bunları ben çubuğa çeviriyorum böyle. Böyle. Yani artık zümrüt kasmak lazım. Şart yani. Böylesine yap. Bir süre idare edecek zümrüt kasarız inşallah. Arkadaşlar böyle on dokuz leveliz. Bakalım kaç level olacak. Şimdi bununla başlayalım. Hem seviye atlatıyoruz ve zümrüt. Vay yirmi bir oldu. Böyle de bundan kasalım. Nice. Arkadaşlar gördünüz mü? Çok iyi bir love. Paha ama. Çok pahalısınız. Arkadaşlar bir tane buraya da sandık yapacağız yani. Buraya bir tane sandık yap. Nereye acaba? Bir çekilin oradan yiyenlerim. Sen de git o aynada git. Neyse arkadaşlar buraya koyuyoruz biz. He he yürü. Arkadaşlar buraya bunları koyalım.
Lazım olur diye buraya koyalım. Bu da lazım olur. Bu da. kırk sekiz o lan kırk sekiz gördüm la bunu yanlışlıkla. Odun kırk sekiz taneymiş. otuz iki tane zümrüt var. üç tane zümrüt bloğu. Alalım bunları. E arkadaşlar benim aslında sürprizimi şimdi göreceksiniz de birazcık <clears throat> yapamıyorum. Yapamıyorum. Arkadaşlar böyle hediye paket gibi buraya koymak istiyorum. Ama zümrüt bize lazım. Neyse arkadaşlar koyalım sonra alırız. Zümrüt sonra da kasabiliriz yani. Öyle değil mi arkadaşlar? Bunları da buraya koyalım. Ve yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Ben de yoruldum bu işle yaptıkta. Video arkasında çalışıyorum. Neyse arkadaşlar. Bu videoda buraya kadar. Hepinize güle güle.